Bana göre bu böyle diyemez. Allah Kur'an-ı Kerim'de Müslümanın özelliğini nasıl tanıtıyor Müslümanlar? Her gün yatsı namazından sonra Âmener Resulü okuyoruz değil mi? Orada müminin özelliği ne? Semi'ne ve ata'ne. Allah'ım işittik, itaat ettik. Müminin özelliği bu. Allah'ım bu konuda sen şuna helal dedin, şuna haram dedin. Bitmiştir. Müslümana düşen tek bir görev var. Semi'ne ve ata'ne. Allah'ım işittik, itaat ettik. Çünkü nedir? Bu samimiyettir. <clears throat> Hem Allah'a iman ediyorum diyeceksin, hem Allah vardır diyeceksin, hem de Allah bir konuda hüküm kattığı zaman ya bana göre şöyle, efendime söyleyeyim yirmi birinci yüzyılda bu da olur mu? Yani sen Müslümandın kardeşim. Allah Resulü ne buyurdu? Eddinu, eddinun nasiha. Din samimiyettir. Samimi olacaksın. <clears throat> Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bize en çok hangi sınıftan bahseder? Kafirden daha çok, Müslümandan daha çok bir sınıftan bahseder. Kim? Münafık. Münafıktan bahseder. Müslüman gibi görünüp ama Müslüman olmayan, menfaatine göre hareket eden, iki yüzlü olan, işine geldiği gibi hareket eden, çıkarlarına göre din yaşayan, yaşadığını din zanneden. <clears throat> Allah Kur'an-ı Kerim'de bize en çok münafıklardan bahsediyor. Ve cehennemin en alt tabakasında yanacak olan kişi de münafıklardır diyor Allah. Kafirlerden daha büyük bir azaba sahipler. Çünkü kafir açık açık şekilde diyor, ben inanmıyorum. Adam açık bir şekilde inanmadığını söylüyor. Allah da zaten bu özgürlüğü vermiş. İster iman et, ister küfret. İster kabul et, ister inkar et. Allah bize bu özgürlüğü vermiş. İman edersen altından ırmaklar akan cennete, Allah'ın rızasına dahil olursun. İnkar edersen de şeytanın gittiği yere gidersin. Allah bu özgürlüğü vermiş. Ama <clears throat> ben Müslümanım deyip Allah'ın ayetleri işine gelmediği zaman, çıkarına uymadığı zaman bana göre böyledir dersen işte bu münafıklıktır. Bak geçen hafta